1 bölü e küp e üssü eksi 3'tür. Tabanımız da e olduğu için sadeleşip eksi 3 gelir. Burada da yazılmadığına göre taban 10. Karekök 10 da 10 üssü 1 bölü 2 olarak yazılır. 1 bölü 2 başa çarpan olarak geldiğinde buradan da 1 gelir. Artı diyoruz 1 bölü 2. 2 çarpı eksi 3 eksi 6 sonuç eksi 5 bölü 2'dir. Karekök demek üs olarak 1 bölü 2 demektir. Şuradaki 5'i ortadan kaldırmak için her iki tarafın 1 bölü 5. kuvvetini alırsak burada sadece a kalır. Diğer tarafta 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 5'ten 3 üssü 1 bölü 10 bulunur. Buradaki a yerine 3 üssü 1 bölü 10'u yazarsak logaritma 3 tabanına göre 1 bölü 10 ve 3. Buradaki 1 bölü 10 tabanın üssü olduğu için burada 1 vardır. Şuraya gelir. Bunu buradan kaldırdığımızda buradan 1 gelir. 1 bölü 1 bölü 10'dan da sonuç 10 olur. Logaritmanın ve argümanın tabanı aynı. Sadeleşir. A eksi 2 olur. 2'ye 2'den 1 geldiği için burada da artı diyoruz. 2a eksi 1'dir. Sonuç 9'dur. 3a eksi 3 eşittir 9. 3a eşittir 12. A değeri buna bağlı olarak 4 bulunur. Her iki tarafın 1 bölü 4. kuvvetini alırsak x eşittir 2 üssü 1 bölü 4 olur. Buradaki kökü de üslü olarak yazarsak 2 üssü 1 bölü 3'tür. Taraf tarafa çarptığımızda x çarpı y dediğimizde tabanlar aynı olduğu için buradaki üsler toplanacaktır. 1 bölü 4 artı 1 bölü 3 payda eşitlersek 7 bölü 12 olur. Öyleyse buradaki ifade yerine logaritma 2 tabanına göre 2 üssü 7 bölü 12 diyebiliriz. Bu başa çarpan olarak geçer. Buradan da 1 gelir. Sonuç 7 bölü 12'dir. Karekök 3, 3 üssü 1 bölü 2 olarak yazılabilir. Burada da zaten 3 üssü 1 var. Toplam 3 bölü 2 yapar. Tabanlar aynı olduğu için logaritma 3 tabanına göre 3 üssü 3 bölü 2'den 3 bölü 2 çıkar. Burada da içerideki üs 1 olduğu için köklü ifade 2 üssü 1 bölü 3 olarak yazılır. Tabanlar aynı olduğu için dışarıya 1 bölü 3 olarak çıkacaktır. Payda eşitlersek bunu 3 ile bunu 2 ile çarparız. 9 eksi 2'den 7 bulunur. Alt taraf 6'dır. Sonuç 7 bölü 6'dır. 4'ü 2'nin karesi şeklinde yazdığımızda tabanlar aynı olduğu için logaritma ortadan kalkar. Üstteki 2 x eksi 6 ile çarpılır. Yani 2x eksi 12 olur. Logaritma 2 tabanına göre 2 üssü bu olduğu için sadece bu kalır. Artı diyoruz. Aynısını burada yapalım. 3 üssü 3 olduğu için logaritmadaki bu tabanlar gider. Buna göre sadece 3 üste çarpılır. 3 kere 5 15 eksi 3'ler sadeleşir 2x olur. 2x ile eksi 2x sadeleştiğinde 15 eksi 12'den sonuç 3 olarak bulunur.
Buradaki ondalıklı ifade 10 üssü eksi 3 olarak yazılabilir. Logaritma 10 üssü eksi 3. Eksi diyoruz. Ln e üssü 1 bölü 2 olarak yazılır kareköklü ifade. E üssü 1 bölü 2. Alt tarafta da logaritma 3 tabanına göre 3 üssü diyoruz. 3 çarpı karekök 3 var bir de burada. 3 üssü 1 bölü 2. Tabanlar aynı olduğu için bu sadeleşir. Sadece buradaki üsler kalır. Yine buradaki üsler kalacaktır. Tabanlarımız aynı olduğu için. Üst tarafta eksi 3 eksi 1 bölü 2. Alt tarafta da 3 artı 1 bölü 2 olur. Bunlar birbirine zıt işaretlisidir. Sonuç eksi 1 olur. Taban 2 üssü 3. Buradaki argüman da 2 üssü 2 olarak yazıldığında üstteki buradaki üs başa gelir. Tabandaki de paydaya gelir. 2 bölü 3 çarpı logaritma 2'ye 2 olur. 1 olduğu için sonuç 2 bölü 3'tür. Aynı şekilde burada 3'ün karesi var. Buradaki kare paydaya gelip tabanlar da eşitleneceği için bunun cevabı 1 bölü 2 olur. 25 5'in karesidir. 125 de 5'in küpüdür. Buradaki üstlere bakacak olursak bunun değeri 3 bölü 2 olur. 1 bölü 2 2 üssü eksi 1'dir. 8 de 2 üssü 3'tür. Üsttekinin alttakine oranı olan sonuç eksi 3 olur.